O gün siz de CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanındaydınız. Siz de saldırıya maruz kaldınız. O güne dair hangi notları anlatırsınız, paylaşırsınız?
Şöyle, o güne gelmeden izin verirseniz özellikle bugünle ilgili bir değerlendirme yapmak isterim. Çünkü yaklaşık 1,5 yıl boyunca iddianame bekledik. Ve 1,5 yıl boyunca iddianame, hazırlanan iddianamenin içi boş çıktı. Biz zaten arada takip ediyorduk, bunu biliyorduk ama hiç şaşırmadık burada. Sayın Genel Başkanımıza ve bize dönük saldırı, özellikle Sayın Genel Başkanımızı öldürmeye dönük teşebbüs ve yaralamaya dönük teşebbüs, linç girişimi şu anda bu iddianame ile hafife alınmış, görmezden gelinmiş ve sadece kasten yaralamaya teşebbüs suçu, hakaret suçu, işte görevli memuru görevinden men suçu veya hürriyeti kısıtlama, hürriyeti tahdit suçu veya siyasi partinin malına zarar suçu. Yani işte bizim orada Sayın Genel Başkan'ın makam aracı biliyorsunuz kırılmış, parçalanmıştı. Şimdi bunun gibi basit suçlara indirgenmiş durumda. Oysa orada kelimenin kısa anlamıyla şu oldu. CHP Genel Başkanı'na özellikle yerel seçimlerin hemen sonrasında planlı, devlet içerisindeki kimi kirli odaklarında göz yumduğu veya destek verdiği ama hala ortaya konmamış bizim ciddi şüphelerimiz olan bir organizasyonla orada Sayın Genel Başkanımız ve bizler o kalabalığın içinde bırakıldık, bilerek bırakıldık ve saatlerce o kalabalığın bize saldırması, öldürün, yakın naraları altında bize, Sayın Genel Başkanımıza yapılan saldırıların linç içerdiği görülmezden geliniyor. Oysa bu bir linç girişimiydi ve dolayısıyla da planlanmış bir organizasyondu. Dolayısıyla ne buradaki fiili tanımlamayan, yani linç girişimini görmezden gelen, basit yaralamaya indirgeyen ve oradaki büyük organizasyonu görmeyip sadece oradaki vatandaşlarımız bir anda kendiliğinden galeyana gelmiş gibi gören ve hala bugün olmuş hiçbir tutuklunun dahi olmadığı, yani Türkiye'nin, dünyanın gözü önünde olan bir olayda tutuklunun dahi olmadığı bir mahkeme süreci yaşıyoruz. Öyle bir süreç başladı. Dolayısıyla bu iddianame ile adaletin tecelli etmesi olanaksız.
Bir de sizin komisyonunuz var, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Çubuk Komisyonu. Orada raporda siz planlı linç girişimi diyorsunuz, ancak iddianamede bu protesto olarak geçiyor ve aynı zamanda CHP liderinin şehit cenazesine katılacağı önceden bildirilmedi deniliyor iddianamede. Siz bu yazılan iddianame için ne düşünüyorsunuz?
İşte iddianame baştan sona yanlış, baştan sona kurgu, baştan sona bu olayın üstünü örtmeye dönük bir iddianame.
Bir defa burada Sayın Genel Başkan'ın katılacağı elbette bildirilmişti. Hem de iki defa bildirilmişti. Sonra hani bilmeyenler için söyleyeyim. Sayın Genel Başkan bir yere gideceği zaman önden korumalar gider. Saatler öncesinden korumalar gitmişti. Zaten Sayın Genel Başkan oradayken orada Milli Savunma Bakanı vardı, bakanlar vardı, başka partinin milletvekilleri vardı. Yani devlet oradaydı. Şehit cenazesiydi o. Şimdi orada devletin hiçbir unsuruna hiçbir şey olmuyor. Onlar fark etmiyorlar bile. Onlar o saldırıyı bile hissetmeden alınıyorlar, bir yere götürülüyorlar ve biz orada kalabalığın içerisinde bırakılıyoruz. Ve kalabalığın içerisinde de özellikle biz o görüntülerle onu ortaya koyduk. Yer işaret eden, özellikle bizim ilerlememizi engellemeye dönük önceden çalıştıkları belli olan insanlar var. Özellikle şuraya saldırın, buraya saldırın diye tahrik eden insanlar var. Öldürün diyenler var, yakın diyenler var, küfür edenler var. Ve bunun bir organizasyonu, bir hazırlığı var. Sonra saatlerce durdurulama işi var. Yani koca bir devletin, Türkiye Cumhuriyeti'nin CHP Genel Başkanı'nı koruyamaması, hem de Milli Savunma Bakanı'nın diğer bakanların olduğu bir yerde koruyamaması düşünülebilir mi? Buna inanmamız mümkün müdür? Bakın şöyle söyleyeyim. Bence bunun en çarpıcı şekli şudur. Burada bir organizasyonun olduğu ve Sayın Genel Başkanımızın orada bilerek o linç girişimine maruz bırakıldığını açıkça ortaya koyan bence kesin olan şu. Cenaze namazından sonra cenaze namazında taşkınlıklar olduğunu gördük. Ve ben hemen Sayın Genel Başkan'ın sol yanının arkasındaydım ve evin içindeki, yani son ayrılana kadar da oradaydım. Yani evin içinde de beraberdi, hiç bırakmadım. Ve o süreç içerisinde aslında şu anlaşılmıştı bence. Zaten görüntülerde bizim gerginliğimizden ve tavırlarımızdan anlaşılıyor. Yani burada biz linç edileceğiz. Yani bu iş böyle bitmeyecek. Tamam. Ama burada devletin de bunu gördüğünü, hatta cenaze namazının alelacele kılındığını, neredeyse saf tutulmadan kılındığını zaten kameralardan görüyorsunuz.
Ben burada kısa bir parantez açmak istiyorum. Şehit cenazesinden sonra top arabasıyla ilerlemesi lazımdı.
Tamam.
Ancak bir zafiyet var sanırım.
Onu söyleyeceğim. Tam onu söyleyeceğim. Bakın biz maalesef tabii yüzlerce defa şehit cenazesine katılmak durumunda kaldık. Yani şehitlerimiz oldu, yani acı çektiğim taraf orası. Ve şehitlerimizin mutlaka ama mutlaka namazdan sonra top arabasının arkasından o namazı kılanlar yürürler. Bir süre yürünür. Devlet protokolü budur. Ve devletin, şehitin cenazesi devlet protokolüne göre defnedilir. Yani bu keyfi bir şey değil. Şimdi biz top arabasının arkasından yürüdük 10 metre. Baktık bütün erkanı götürmüşler. Yani Milli Savunma Bakanı, diğer bakanlar, diğer ilgililer, başka partili milletvekilleri götürülmüş. Nasıl götürülebilirler? Onlar niye itiraz etmemişler bizi niye götürüyorsunuz diye? Bizi nereye götürüyorsunuz? Şehit orada gidiyor. Yani şehiti bırakıp niye gittiniz?
Ya burada bir organizasyon var. Sonra organizasyon olmasa biz orada, bakın şöyle söyleyeyim, iddianame şey açısından da yanlış, yani süreler açısından da yanlış. Yaklaşık bizim namazın kılınmasından o eve girişimiz yaklaşık 40 dakika sürdü. 30-35-40 dakika sürdü. Çok zor bir yürüyüştü o. Ve birkaç defa yıkılsaydık aslında orada yani hepimiz birlikte linç edilecektik. Öyle bir yürüyüş oldu orada, yaklaşık 150-200 metrelik bir yoldu. Ve o sürede bile müdahale olmadı. Eve girdik. Evin etrafında görüntülerde görüyorsunuz, çatısına çıkanlar, kenarına çıkanlar, orada güvenlik güçlerinin seyretmesi var. Yani Türkiye'de böyle bir şey olur mu? Düşünsenize, yani güvenlik güçleri saatlerce bir evin etrafında güvenlik tedbiri, güvenlik çemberi alamazlar mı? Ve yaklaşık güvenlik tedbiri almaları bir saat daha sürdü. Yani yaklaşık 2-2,5 saat biz aslında ölüm tehlikesi altındaydık. Ve balkonunda, yani şimdi ben evin içerisinde sürekli dolaşıyorum. Nereden camı kıracaklar, camı kırıp içeri ateş atacaklar. Ateş atarlarsa biz nereden nefes alacağız? En son nereye kaçabiliriz? Yani çünkü zaman kazanmamız lazım. Çünkü bir yerde müdahale edileceğini düşünüyoruz elbette. Ama bunu yaparken bile baktık bir türlü polis şeyle biz o saldırganlarla aramızda bir cam var sadece o evde. Ve o güvenlik tedbiri bile alınmadı. Ve çok uzun bir süre sonra Emniyet Genel Müdürü geldi içeriye. Ve çok uzun bir süre sonra Milli Savunma Bakanı biliyorsunuz geldi, mikrofonu aldı dışarıda ve o bize göre hiç bir devlet adamına yakışmayan konuşmasını yaptı. İşte Türkiye Cumhuriyeti'nin getirildiği nokta. Şimdi bu davranışlara protesto diyebilir miyiz? Türkiye'de bir kişinin birazcık muhalefetin sesini yükselttiği, bir tweet attığı, bir görüşünü ifade ettiği durumda bile yıllarca hapis yattığı Türkiye'de ana muhalefet partisi genel başkanına saatlerce devletin herkesin göz önünde saldıracaksınız, linç edeceksiniz, kıracaksınız, yakacaksınız, yumruk atacaksınız ama siz sadece protesto hakkınızı kullanmış olacaksınız. İşte bakın, çürüme budur, devleti çürütmek budur, silahlı kuvvetleri çürütmek de budur. Baktığınız zaman Milli Savunma Bakanı'nın olduğu yerde hepimiz askerliğimizi yaptık. Böyle şeylerin olamaması gerekir. Yüzlerce koruma vardır. İradedir. Burada sadece iradenin olması gerekir. İrade şu olsaydı, nasıl olabilir böyle bir şey olsaydı, o olaylar bir dakikalar içerisinde engellenirdi. Ve bugün eğer devletin gizli güçleri bu davaya, yani bu şekilde bu saldırganlara sahip çıkmasaydı, zaten biz burada böyle bir mahkeme görüntüsü altında bir aslına bakarsanız bir tiyatro yaşamazdık. Buradaki iddianame boş bir iddianamedir. Bu mahkeme boş bir mahkemedir. Ve bu mahkemeden adalet beklemek mümkün değildir.
Aslında siz de altını çiziyorsunuz ama sizce bu dava sıradanlaştırılıyor mu? Yani 1,5 yıl geçti aslında aradan ve tutuklu tek bir sanık yok.
Evet.
Basitleştiriliyor mu sizce?
Son derece, hatta hiçleştiriliyor. Yani sıradan veya basit kelimesi az, hiçleştiriliyor. Yani bir yerde aleni, açık, göz göre göre saatler içerisinde ağır çekim bir linç girişimi var. Öbür tarafta iddianameye bakıyorsunuz, kasten yaralama diyor. Protesto hakkını kullandılar diyor. Dolayısıyla burada bu iddianame boş. Bakın şunu bilsinler. Ben burada bu tiyatroyu oynatanlara söylüyorum. Buradaki mahkeme heyetine söylemiyorum. Bunlar zaten talimat alarak çalıştıklarını hepimiz biliyoruz. Burada bir sorunumuz yok. Ama şunu bilsinler. Türkiye'de bu tezgahları kuranlar, Türkiye'yi böylesine kaosa sürüklemeye gayret edenler bilsinler ki Cumhuriyet Halk Partisi ilk günden itibaren bu dava içinde delilleri elinden geldiği kadar toplamıştır. Görüntüleri elinden geldiği kadar toplayıp değerlendirmiştir ve tarihe bir rapor sunmuştur. Ve bilsinler ki bir gün bu dosyalar tekrar açılır, bu deliller tekrar değerlendirilir, bu deliller daha bağımsız savcılar elinde, bağımsız mahkemeler elinde adalet tecelli edene kadar da peşinden gidilir ve Cumhuriyet Halk Partisi de bu işin peşini bırakmaz. Biz burada zaten şu anda 50'ye yakın milletvekili arkadaşımızla birlikte buradayız ve bu süreç zannetmesinler ki buradaki bu sahte yargılamalarla sonlandırılacak.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu valiliklere talimat verdim. CHP ilçe başkanları şehit cenazesine gelmemesi için demişti. Yener Kırıkçı, şehit Yener Kırıkçı'nın cenazesinden hemen önce ve sonrasında böyle bir olay yaşandı. Bu bir tesadüf mü yoksa Sayın Süleyman Soylu'nun o sözleri bazı kesimleri tetiklemiş olabilir mi?
Şöyle tetiklemiş olabilir ama sadece vatandaşları tetiklemedi. O işte o karanlık güçleri de tetikleyen bir şey. Bakın meselenin özü şu aslında. Türkiye'yi beka söylemi altında kutuplaştıran, Türkiye'yi bölen ve Türkiye'yi kutuplaştırarak onun üzerinden sertleştirerek, çatıştırarak iktidarını korumaya çalışan bir iktidar var. Ve o politika yerel seçimlerde duvara çarptı. Beka dediler, biz hizmet dedik, derman belediyeciliği dedik ve biz kazandık. Türkiye'deki insanlarımız, milletimiz dedi ki evet biz hizmet istiyoruz. Türkiye'de kimsenin Türkiye'nin bekası ile ilgili bir derdi olmaz. Türkiye, hepimiz Türkiye'nin bilimsel bölünmez bütünlüğüyle yine inanmış, bunun için her şeyi yapacak, göze alacak kadrolarız. Türkiye'de herkes böyledir. Şimdi bunun üzerinden bizim şehit cenazelerine gitmemize dahi razı değiller. Ve istiyorlar ki şehit cenazelerine sadece kendileri gitsin. Şehiti bile bölen, Şehit üzerinden bile siyaset yapan, şehit üzerinden bile siyasi rant elde etmeye çalışan bir anlayış bu. Ve bu son derece tehlikeli, bölücü, kirli bir anlayış. Ve bunu yaptıkları için de bizi şehit cenazelerine gidemez hale getirmeye çalıştılar. Ama şehit hepimizin şehidi. 83 milyonun şehidi. Ben buradan sesleniyorum. Şehit cenazesini dahi siyaset malzemesi yapanlar, şehitin cenazesinin namazının dahi doğru düz kılınmasına izin vermeyenler birinci derece suçludur, birinci derecede bölücüdür.